Evet, ormandayız ve kuzu göbeği bulduk. Hemen koparayım. Çok güzel. Bu bayağı bir pahalı bir şey. Hemen diğerini şöyle. Aa, şöyle. Sarmaşıklar. Aa, bir tane daha varmış, onu da koparalım. Aa, iki tane daha.
Üç tane, bir tane daha var yukarıda.
<laughs> Şurada bir tane daha buldum. Çok güzel. Şurada bir tane daha. Oo, maşallah. Aa, şurada bir tane daha var. Bu sarı gibi. Ay, çok tatlı. Şöyle koyalım diğerini almak için. Şöyle hop. Burada biraz daha büyük var. Şöyle koparıyorum. Çok güzel.